Aşağıdaki tabloda bezelye bitkisinde yer alan karakterlerin baskın ve çekinik olma durumlarını vermiştir. Bakın bu tabloda arkadaşlar karakter o bakımdan tohum şekli, tohum rengi, çiçek rengi 3 karakter vermiştir. Baskın olanı, çekinik olanı alt alta vermiştir. Ben bunları farklı harflendireyim arkadaşlar. Mesela tohum şeklini ben büyük A harfiyle gösterirsem baskın olduğu için düz olana, buruşuk olanı küçük A harfiyle göstereceğim. Tohum rengi bakımından sarı olan baskın olduğu için bunu büyük B harfiyle gösterirsem yeşil olanı da küçük B harfiyle göstereyim. Çiçek rengi bakımından moru baskın olduğu için buna büyük C harfiyle gösterirsem beyaz çekinik olduğu için bunu da küçük C harfiyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi burada oluşan çiçek mor çiçekmiş, yani büyük C olacak. Sonra buruşuk ve yeşil renkli tohumu varmış. Arkadaşlar buruşuk da çekinikti, yeşil renkli tohum da çekinikti. Yani buruşuğu ben ne demiştim? Küçük A'yı dersem yeşil renkle ne demiştim? Küçük B diyeceğim. Çocuklar buruşuğun oluşma ihtimali çekinik karakterde olduğu için kesinlikle iki atadan da büyük A küçük A küçük A almıştır. Yeşil de çekinik karakterde olduğu için iki atadan da küçük B küçük B, yani ikisinde de çekinik karakter almıştır. Mor çiçek açtığında diyor, mor çiçek baskın olduğu için ya saf baskın olur ya da arkadaşlar melez baskın olur. Çiçek rengi bakımından her iki ata bezelye de beyaz çiçekli olabilir. Arkadaşlar çiçek rengi bakımından her iki atada beyaz çiçekli olsaydı yavrusu kesinlikle beyaz olacaktı ama bu mor çiçekli bezelye olduğu için A seçeneğim yanlıştır. Tohum rengi bakımından her iki ata bezelyede de sarı renk olabilir diyor. Tohum rengi bakımından arkadaşlar bakalım her iki atada tohum rengi neredeydi? Arkadaşlar şuydu, sarı tohum ve yeşil tohumdur. Şimdi her iki atada da sarı tohumlu renkli olabilir diyor. Bakın sarı tohum nasıl olabilir arkadaşlar? Her ikisi de melez baskın olduysa, her ikisi de melez baskın olduysa yavrusu küçük b küçük b olacaktır. Bu seçeneğin bakın arkadaşlar doğrudur. O yüzden cevabım Bursa olacaktır.